Rüzgarlı Tepe dizisi yeni sezonda en son Halil ile Zeynep hayatlarına yeni bir başlangıç yapıp Alper'den kurtulduktan sonra çok mutlu olmaya çalışsalar da Zeynep Halil hakkındaki bütün gerçekleri öğrendikten sonra Halil'i terk edecek. Fakat Halil bunun olmaması için çok çabalayacak ve Zeynep'in gitmemesi için geçmişte olan bütün gerçekleri hepsini Zeynep'e anlatmak isteyecek. Fakat Zeynep artık Halil'i kolay kolay dinlemeyecek. Çünkü şimdiye kadar haksız yere kendilere zulüm edip kendisini dinlemeyen bir kişiyi de artık o da dinlemek için vaktin çoktan geçtiğini Halil'e söyleyecek. Fakat Halil ne olursa olsun Zeynep'i kaybetmemek için elinden geleni yapıp şimdiye kadar sakladığı bütün gerçekleri Zeynep'e anlatacak. Fakat Zeynep ne olursa olsun bir daha Halil'e asla dönmeyecek. Ve en son Zeynep Halil'den kurtulduktan sonra tekrar konağa dönecek ve herkesi toplayıp bundan sonra tek amacının Halil'den ve ailesinden intikam almak olduğunu söyleyecek. Ve Zeynep yeni bölümlerde Halil'in karşısına çok güçlü biri olarak çıkacak. Ve Songül her ne kadar amacına ulaştığını düşünse de sonradan karşısına çok büyük bir düşman beslediğini görecek. Ve sonradan Zeynep'le konuşup bütün gerçekleri Zeynep'e anlatmak istese de artık iş işten geçmiş olacak. Çünkü Tülay Hanım da Zümrüt Hanım sayesinde Songül hakkındaki bütün gerçekleri öğrenecek ve bundan sonra artık Tülay her zaman kızı Zeynep'in yanında olup Halil ve Songül'le savaşmaya karar verecek. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. İyi seyirler, hoşça kalın.